Günaydın, günaydın. Etrafı temizleme vakti. Siparişler de geldi. Ya neden? Neden temizlenmiyorsun? Melun leke. Yazı çıktı geldi bana. Ah, yok. Burası böyle kalacak belli ki. Artık lekeli tostçuyuz. Yapacak bir şey yok. Buralar tertemiz oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Orası neden öyle bilmiyorum. Şöyle koyalım. Peynirimizi aldık. Böyle buraya aydınlatacak şekilde koysam ters olmuş. Hı. Güzel. Ekmekleri götürelim önce. Bir ekmek. Bugün bol bol her türlü siparişinizi açacağız efendim. Yarım ekmek, tam ekmek, ne isterseniz. Hepsi var. Peynirler. Peynirleri aslında buzluğa da koyabilirim. Bunun içinde başka ne var? Sadece peynir var. Böylece derin dondurucuya kaldıralım. Burada peynir toplamış oluruz. Burada sucuk mucuk olması lazım. Salam bir tane koyalım dolaba. Sucuk. 1, 2, bir tane de buraya. Bak sucuklar ne durumda? Bozulmuş. Atalım araya karışmasın. İnsanlara bozuk sucuk yedirmeyelim. Zehirlenmesinler. Yani tostçu Cihan'a geldik, zehirlendik falan. Öyle şeyler duymak istemiyorum. Oh, bunlar da gitmiş salamlar. Sucuk buraya. Ekmek de küflenmiş. Bunu da attık. Peynirler de gitmiş.
Bu gölge oluyor değil mi? Küf değil yani bu. Arkadaşlar bunu daha dün aldım ya. Peyniri. Dün açtım. Peki. Yapacak bir şey yok. Salam. Salami. Salamı doğradık. Sucuğu doğradık. Margarinimiz şurada var. Hazırda. Yine bir peynir daha alacağız. Yerdeki salamı alalım. Bu sucukları da yine ben buzluğa, dondurucuya kaldırıyorum. Madem bu kadar çok bozuluyorlar. Peynirleri halledelim. Abi gölgeden herhalde ya. Buraya gelince öyle görünüyor ama. Bunu yeni açtım mesela. Yani bozulmuş olma ihtimali. Kaşar peyniri. Neyse anlayacağız. Ekmek. Ekmekleri bu sefer böyle koyacağım. Dikine dikine. Kaşar dinlenmiş hali normal duruyor. Öbürünü boşuna mı attım acaba? İçimize sinmemişti en azından. Ne olsun. Radyomuzu açalım. Dükkanı da açtık. Her şey yolunda görünüyor. Hala yağmur var. Buradaki kir hariç her şey olması gerektiği gibi. Unutmuştum bu arada. Margarin olması lazım bunda. Kontrol edelim. Evet. Buzluğa. Selam selam genç. Tam mı istiyorsun yine? Ne günde ama? Tam karışık kola. Hemen geliyor. Bak dün dedim sana. Dün yapamam diye. Dün yaparız. Tam karışık istiyorsun. Zıplayan kaşarlarımızdan şöyle bir, iki. Çok güzel taze açılmış sucuklarımız var. Ben yine bunu açmayı unutmuşum ama olsun. Hemen ısınır, sorun etme.
Böyle yapsak. Biraz çöpün önünde duracak ama. Bunu engellememiş olsun. Mis. Buyurun tostunuz. Kola da geliyor. Afiyet olsun. Dün tutturdunuz tam karışık, tam karışık, tam karışık, tam karışık. Arkadaşım ekmeğim yok diyorum. Yani. Ekmek yoksa ben ne yapabilirim? Ne bekliyorsunuz benden? Siz zıplamayın, bir an fırlayacaksınız gibi hissediyorum. VSync falan var mı oyunda? <laughs> Sanmıyorum ama. Yok. 3 tane ayarımız var zaten. Sesi biraz daha arttırsam mı? Benim duymanızda sıkıntı yoktur diye umuyorum. Böyle ne yapabiliriz? Evet. Sen de dünkü tam isteyensin değil mi? Ormanda tuhaf insanlar gördüm ha. Ormana gitme. Özellikle bu saatlerde. Yarım kaşarlı hemen geliyor. Bunu tam istiyordu ama. Artık var şeyimiz ya. Yarım kaşarlı hazırlayabilirim yani. Tam kaşarlı da hazırlayabilirim. Her şeyi hazırlayabilirim. Yanında kola var mıydı? Yok. Peynirler erisin. Böyle bir cız. Cız. Heh. Buyurun. Bu arada bu oyun ilk bölümde söylediğim gibi korku oyunuydu aslında ama şimdiye kadar korkacağımız pek bir şey olmadı. Acaba bundan sonrasında olacak mı bilmiyorum. Korku oyun diye aldık. Yoksa hani yaptığımız şey bir noktada rutine bağlıyor. Diğer malzemeleri kullanamıyoruz bile mesela. Hiç sosisli isteyen çıkmadı. İstese de burada tarif yok. Sosisli makinemiz yok. Ha, alınabiliyor mu öyle bir şeyler bilmiyorum. Belki alınıyordur.
Ampul değişebilmek iyi olurdu. Bunun ampulünü... Floresan bunları sökemeyiz. Belki tuvalet. O da sökülmüyor. Bunlarda da hala bir şey yok. Ama müşteri var gelen. Önemli olan da bu. Orta yaşlı adam. Sen çok kötü bir kaderle karşılaştın değil mi? Yo. O zaman bana oradan bir tam kaşarlı, bir tam karışık, bir de kola ver. Tam kaşarlı, tam karışık kola. Hemen geliyor. Pıt, pıt. Tam kaşarlı. Tam karışık da geliyor hemen yanına. Pıt, pıt. Güzel para kazanacağız bu amcadan. Salamlar düşmüş ya. Bir de kola istemişti. Buyurun kolanız. Siz ne istemiştiniz? Kaçırmaları duydum evet. Yarım kaşarlı, yarım sucuklu. Bir kola. Yarım kaşar, yarım sucuk. Hemen gelecek. Sizinki? Yarım kaşarlı, yarım sucuklu. Tam karışık verseydim o yerine olmaz mı? Yarım kaşar, yarım sucuk. Yarımız bir tane burada var. Peynirimizi alalım. Belli ki kimse zehirlenmiyor o yüzden. Devam. Yarım kaşarlı. Hop. Bu yarım sucuklu. Buyurun. Bir de kola. Sen istemiştin onu. Kola buraya. Ben de istiyordum, çok param yok ama. Bana oradan bir yarım karışık ver bakalım. Olur. Yarım karışık. Açtık. Yağı aldık. Bir peynir. Az parası olduğuna göre bir sucuk.
Buyurun. Tostlar hazır. Seninki de geliyor şimdi. Selam. Sen ne istiyorsun? Hayır arkadaşım. Karşılaşmadım kötü kaderle. Yarım sucuklu, tam sucuklu. Tamam, veririz. Önce paramızı koyalım. Bir tam bir yarım sucuklu. Müzik fena çalmıyor bu arada, değil mi? Tam bir yarım sucuklu. Böldük. Margarin az kaldı. Zor seçiliyor şu an. Heh. Bir dilim sucuğum var. Böldük ikiye. Yağ almam lazım şuradan. Pıt pıt. İçecek var mıydı sizin? Yok. Merhaba. Açlıktan geberiyorum. Bir yarım salamlı bir kola. Tamam, geliyor. Yarım salamlı bir yarım kola. Yarım... Bu tam sucuklu. Sucuk margarin. Peynir mi koydum ben buna? Karışık yapmışız. Kâr edeyim derken böyle bazen zarar edebiliyor. Hızlıca. Sen ne istemiştin? Yarım salamlı. Peynir. Salam. Buyurun. Ha, o senindi. Pardon. Yarım salamlı da geliyor. Yanında kola mıydı? Yarım sucuk, tam sucuk. Onu vermiştik. Yarım salamlı kola.
Selamünaleyküm. Bana oradan bir yarım sucuklu ver. Tamam, veririz. Sen yarım salamlı geliyor. Yarım sucuklu. Yarım salamlı vermedim ben ya. Koymamışız. Yarım salamlı. Bu yarım sucuklu. Hemen gelecek. Margarin sürdük. Yarım sucuk. Açtım. Bizimki hazır. Bizimki de geliyor. Yarım salamlı bir kola. Bu hala duruyor ya. Alayım. Onu teslim edemeden gitti mi? Ne oldu? Parasını aldım aslında. Neyse şuna bakalım. Merhaba kardeşim. Ne istemiştiniz? Çok açım. Bana oradan bir tam salamlı bir kola. Hemen tam salamlınız geliyor. Gördük. Tereyağını sürdük. Peynirini koyduk. Salamını koyduk. Ve tam salamlı bir kola. Merhaba. Çok param yok ama. Sorun değil. Yarım kaşarlı ver bakalım. Karışığımız var. Olmaz mı? Şöyle koyduk. Tamam. Ne istemiştin? Yarım kaşarlı. Geliyor. Yarım kaşar. Yolda. Hayat nasıl gidiyor? Dediklerine göre burada insanlar kayboluyormuş. Duydun mu? Uzaylılar falan. Buyurun.
Yetiştirdik hepsini. Süper. Da bu dursun çünkü altlık olarak kullanayım ben bunu. Ekmek altlığı olarak. Aşağılara eğilmektense hem de ekmek biraz daha yüksekte durur. Çöpün yanında duruyor farkındayım ama. Onda yapabileceğim çok bir şey yok. Karışık tost isteyen? Beyefendi. Adım sesi mi duydum? Vallahi aklınızdan bile geçirmeyin. Ben burada duruyor. Ve ben kapanır. Şimdi ekmek 10 tane daha isteyebiliriz. Bunu kapatayım. Peynirler bitti. Tam buzlukta var ama ben peynir, bir sucuk, biraz ekmek alayım. Margarin, peynir, sucuk, ekmek, margarin alayım. Şöyle 5 tane alsam yeter. Sucuk, margarin, 2 peynir. Başka? Yok. Tamam. Yani temiz geçti bugün de. İnsanlar yemeklerini yiyor. Sıkıntı yok. Gayet sakin bir şekilde bugün tamamladık. Yani ekmeğimiz arttı. Margarini kaldırayım. Peyniri kaldırayım. Peynir büyük ihtimal yarını görmeyebilir ama bakacağız ona da. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Çünkü ayrılan sürenin yine sonuna geldik. Artık siparişlerimiz falan her şeyimiz hazır. Onda bir derdimiz yok, sıkıntımız yok.
Babadan geliyor bu sesler. İlginç. Neyse. <laughs> Önümüzdeki bölüm tekrar görüşürüz. Teşekkür izlediğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Eğer sevdiyseniz, bu bölüme kadar izlediyseniz beğeninizi alırım. Mobilden giriyorsanız da ve hype butonu görünüyorsa, aktifse bizde hype'ınız da güzel olur. Ücretsiz biliyorsunuz bu istediğim şeylerin hepsi. Destek olmak isteyenleri bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.